Shrenu Parikh'in yeni dizisi. Maitri dizisinde başrolde yer alan televizyon oyuncusu Shrenu Parikh, Azima Şayik adında bir bebekle çekim yaptı. Maitri dizisinde başrolde oynayan oyuncu Shrenu Parikh, bebeğin ilk başlarda nasıl gergin olduğunu söyledi. Shrenu, Nandini'nin oğlunu oynayan bebek aslında bir kız bebek ve bir bebekle çekime başlayacağımızı öğrenince çok gerildim. Minik bebekleri idare etmenin ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz ve onlarla çekim yapmak tamamen başka bir iş. Bir bebeğin ruh halini kimse tahmin edemez ama şaşırtıcı bir şekilde Azima çok sakin bir çocuk. Ispiyar Kokiye Namdun Ekbar Pihir yani Tatlı Bela Hint dizisi ve İşkbaaz'daki rolleriyle tanınan Shrenu Parikh, artık Azima ile çalışırken rahat olduğunu ve onunla çalışırken iyi bir anne olma eğitimi aldığını söyledi. Shrenu şöyle dedi: Henüz üç aylık bir bebek ama onunla fazla vakit geçirdiğim için beni tanıyor. Onu her sakinleştirmeye çalıştığımda kolayca sakinleşiyor. Ona her şotu dediğimde en değerli gülümsemesini vererek bana hemen cevap veriyor. Aslında annesi de Azima benim kucağımdayken tedirgin olmuyor. Ve şimdi Azima hayatıma girdikten sonra bir gün gerçekten iyi bir anne olabileceğimi hissediyorum diyerek ekledi. Dizi Prayagraj şehrinde yaşayan iki arkadaş Miti ve Nandini arasında gerçek dostluğun ve çocukluk bağlarının ve koşullar nedeniyle ayrılmaz bağlarının nasıl kırıldığını konu alıyor. Dizide Shrenu Parikh, Pavika Chaudhary ve Namish Taneja başrolde yer alıyor. Namish Taneja'yı Swarageni Bıçak Sırtı Hint dizisiyle tanıyoruz. Mitri Hint dizisi Zee televizyonunda yayınlanıyor.